Ben bayağı dizi izledim ya.
Abi Teen Wolf, Teen Wolf.
<laughs> Yok ya. Peaky Blinders kızlar çok seviyor ya.
Allah Allah.
Evet. Teen Wolf da öyle.
Erkekler seviyor ya bence.
Özellikle mesela yani Teen Wolf izleyen kızlarla Peaky Blinders izleyen kızlar hep aynı oluyor genelde. Çok beğeniyorlar ikisini.
Abi sen nasıl tespitler ya bunlar?
Öyle tecrübesel.
Ya
Ha, Teen Wolf iyiydi ama ya. Ama işte zamanında iyiydi oğlum. Şu an açıp izlesen aynı keyif almazsın yani.
evet evet evet. Bir de şey, ben sonunu beğenmiyorum abi Teen Wolf.
Ne oluyordu ki sonunda amına koyayım?
Ya bok gibi bir şey işte. Geliyor bir tane Anunnaki mi ne öyle bir şey geliyor. İşte yok yüzüne bakınca taş oluyorsun falan.
En son Stiles falan gidiyordu galiba.
He, Stiles gidiyor falan yani. Salak salak işte. Bir kere abi Stiles daha ikinci sezonda mı? Birinci sezonda mı? Hatırla, birinci sezondu galiba. Veya ikinci, hat neyse. Orada e, neydi Derek'in kardeşinin adı neydi şeyin? Kuzenin mi ne adı neydi? Alfa Kurt.
Peter.
Heh, Peter Stiles'a sorduğunda ısırığı istiyor musun diye diyecekti ki evet.
Ama o zaman dizi anlamı kalmazdı.
Ya işte bak öyle çok sarardı, anladın mı?
O zaman dizi biterdi. Kapatıp giderdik amına koyayım.
He, mesela bazıları şey diyor. Hayır, herkesin seni unuttuğu son değil. O şey go- ne o?
Alternatif son mu?
Hayır hayır. Ne alternatif son? O fır- fırtına binenler var ya. Kovboy. O o. O son değil. Ondan sonra başka bir parti daha var. Neyse. Bazıları mesela şey diyor abi. Aslında Stiles da insan değildi.
Neymiş?
Hani neymiş bilmiyorum artık ama hani işte bütün ne bileyim cesetleri mesetleri buluyordu falan ya, böyle bütün olaylar ondan dönüyordu falan ya.
Yok ya.
Boş teori ya. Olsun.
O insan da işte. Ama o insan olması lazımdı yani. Bir tane sürüde insan oldu işte.
He, orada
Toplama sürü her şey var amına koyayım.
orada ne olacaktı? İkinci isteğim. Bir yerde hani şey oluyor ya, bunların adı dağılıyor. Herkes kurt adamları falan öldürmeye çalışıyor. Sonra bunlar işte toplanıyorlar bir tane mekanda. Allison'ın babasının mekanında. Bunlara saldırı yapıyorlar. Şey o zamanı.
Ölüm havuzu sezonu.
Nasıl hatırlıyorum bu kadar oğlum? Mal mısın ya?
Ölüm se- ölüm havuzu sezonu. Orada s- şey Scott bir tane elemanın üstüne çıktı. Onu dövüyordu. Şey yapıyordu. Pençelerken orada yavaştan böyle kötü kurt adam kılığına bürünüyordu ve inanılmaz havalıydı. Hatta böyle yavaştan dişleri falan çoğalmaya başlamıştı. O çok havalıydı. Keşke full öyle olsaydı. Ya bok gibi konu yani, anladın mı?
Oğlum Scott vardı dizinin en bombok çarı.
Neymiş? E, aynen öyle. Hiç en güçsüzlerden en güçsüzlerden biri yani, anladın mı?
Bir sikime yaramıyor.
Hiçbir boka yaradığı yok.
Sorsan sorsan dünyanın en güçlüsü alfa bilmem ne falan filan True alfa.
Aynen. Bir milyarda bir.
Lan bir sikime yaramaz mısın amına koyayım ya.
Böyle şey şey anlatıyorlar ya. İşte bütün bir alfa sürüsü onun peşinden gitti. Sadece o ayakta kaldı falan. Ya hadi kanka ya, ne anlatıyorsun ya, anladın mı?
Ger- Gerçekten bir sikime yaramadı dizi boyunca.
Adamın dizide yaptığı
Random bak hiç önemli hiçbir şey yapmadı. Random işte kurt boğan geçti. Kurt boğan duvarını açtı falan hani böyle ya açma amına koyayım ya yarram.
heh, aynen aynen.
Git bir tane adam öldür yani anladın mı?
Adamın yaptığı şey bütün seri boyunca iki tane falan şey, iki üç tane. Bir Peter'la dövüştü. Orada bir güzeldi. O sahne güzeldi. Böyle çok güçlüydü orada. Orası güzeldi. Bir tane kurt boğan şeyini açtı. Ne kurt boğanı ya, benim de kafamı karıştırdın. Ak, ne o tozun adı neydi?
Kurt boğan.
Kurt boğan değil abi o.
Wolfsbane.
Wolfsbane çiçek abi. Onun o geçemediği toz farklı bir toz.
Tamam işte o kurt boğan tozu.
Hayır. Kurt boğan tozu değil abi. Kurt boğan zehirli. Geçmeme gibi bir özelliği yok kurt boğanın.
Ya siktir git kanka tamam ya. Tuz ruhu amına koyayım.
Teen Wolf ağaç tozu. Heh, Mountain Ash. Şu. Mountain Ash.
Aynen.
Bunu geçti bir. Başka ne yaptı? Bir yerde gözlerini aldı.
Ya bir sikim yapmadı işte. Ya oğlum Stiles'ın falan daha Scott, Stiles'ın Scott'tan daha fazla önemli leşi var amına koyayım. Random gelip beyzbol sopasıyla vuruyordu. Scott'tan çok işe yarıyordu amına koyayım.
Gerçekten öyle ya. O Stiles'ın şey olduğu sezon. Kötü olduğu sezon. Üçüncü sezon. Of yani, anladın mı? Oranın Stiles'ı ayrı. Mesela ben şey sezonu izleyemiyordum. Korku Doktorları sezonunu izleyemiyordum.
Ama filmini izledin mi?
Hayır, izlemedim. Uğraşmam bile, kesin bok gibidir.
Ben izledim bu arada filmini ya.
Nasıl?
Ya bence ya kötü ama ekstra kötü değil yani. İzlenir.
Yok ya. Stiles yoksa izlemem ben onu.
Stiles var yok muydu?
Ben yok diye biliyorum.
Vardı sanki ya.
Allison vardı. Malia vardı. Keşke Allison ölmeseydi ya.
Aa işte bak. Abi o o şey dizi bir ve ikinci sezonu izleyeceğim bırakacağım. Bir de üçü anladın mı? bir, iki ve üçü bile izleyeceğim bırakacağım.
E zaten bir yerlerde boka sardı o şeyle. Scott o şeyle manita oldu ya bir ara.
Hira.
Tilkiyle.
Of iğrenç.
He.
Hiç sevmiyorum o karakteri.
Oralar falan böyle boka sardı. Oralarda böyle çok kötüydü dizi yani.
Rezalet rezalet.
Malia çok iyi.
Evet Malia'yı. Malia'yı ben de seviyorum. Ama ya
O Malia da galiba hem, hem Scott'la hem Stiles'la manita oldu mu ya?
evet tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim.
Değil mi? Biraz eyşanlık var onda da.
Stiles ya ne Eyşanlığı Mali Malia'da. Scott asıl şey. Stiles'ın sevdiği Stiles'ın sevdiği bütün karakterlerle şey yaptı zaten yani.
Oğlum Scott zaten gitti. Stiles evet ya, Stiles Lydia'yı da seviyordu. Scott Lydia'yı da çaktı.
Salak saçma bir şey yani anladın mı?
Ya biz niye oturduk Teen Wolf konuşuyoruz, Allah kahretsin ya.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Çok utandım şu an kendimden ya.
Şu videoyu izleyelim mi?
Of ya, on dört yaşında kız gibi senle Teen Wolf konuştum ya.
Abi sorma ya. Bir ara hatırlıyor musun yazlıkta Teen Wolf oynuyordu. <chuckles>
Hatırlıyorum.
Çok kötü.
Of of.